Rüyamda gördüm kardeşim. Dur rüyamı anlatayım lan. <laughs> Herkesin önünde anlatıyoruz lan. Kardeşim rüyamda gördüm. Gençler biz bizim ekiple beraber e, arabada gidiyoruz. Bir tane numara arıyor beni, tamam mı? Bir tane numara arıyor. Açtım işte böyle abuk subuk konuşuyor, küfür müfür. Ben de sinirlendim. İşte artık bir şeyler söyledim, karşılık verdim. Daha sonra işte Kam yanımdaydı rüyamda. Kam da avukat ya. Yanımda dedim savcı var dedim, görürsün sen falan. Ne alaka, rüyada kafaya bak. Kamil hani e, hukuk terimlerini bildiği için.
<laughs>
Aa dedim vereyim avukatıma gör anlamında, hani savcıya vereyim. Aldı Kamil de çok garip bir şeyler söyledi. Kardeşim kusura bakma, o kadar alakasız şeyler söyledik ki. Adamlar nasıl evimizin önüne gelmiş. Bizimkiler içeride, ben tekim, tam dört beş kişi geldiler bana.
Hayda.
Bir tanesini indirdim. Ben rüyamda normalde hiç kavga edemezsin ya. Yemin ederim ilk defa bir rüyamda harbi kavga ettim. Birini indirdim, öbürüne de sol kroşe vuruyorum falan. O arada bağırdım, bizimkiler yetişti. İşte ikizler, Mıstık, Umut falan filan Aki. Adamları dövdük, sonradan olay anlaşıldı. Ee, şey yaptık, tatlıya bağladık adamlarla rüyamda. <laughs> Benim rüyaların saçmalık seviyesi var ya.
Rüyada
Adamlarla yemin ediyorum sonra tatlıya bağladık. Adamlara bir konuda yardım ettik falan filan, sonra gönderdik. Böyle, bu da böyle bir anımdır.
<chuckles>
Bu da böyle bir rüyamdır gerçekten.
Da falan da kesilmemiş Ali abi.
Vurdum vurdum kardeş.
Direkt rüyayı bitirmişsin ya.
Mıstık aynen sana yemin ediyorum bak, rüyanın giriş var, gelişme var, sonuç var.
Tatlıya bağlamışsın. <chuckles>
Normalde böyle rüya olmaz.
<chuckles> Orada ekip gelince falan uyansan ulan ne olacak sonrası falan.
Yarıda kesilirdi.
Yok, Ali abi tatlıya bağladı konuyu bir de. <chuckles>
Evet evet hani pişman şeyle ilgili pişmanlığım yok. Bu da yok bu arada, hani kötü bir rüya da değildi. Rüyadan sonra rahattım Mıstık'ın dediği gibi, hani rahatlamış bir şekildeydim. Huzurluydu yani.
Ama orada ekip geldiği zaman Ali abi uyansaydı işte
Tabii canım o.
Ne oldu acaba?
tadı damağında kalırdı. Yani orada döver miydik acaba?
Evet öyle de olmadı Mıstık, hani çağırıp onları gelmeme.
Heh. Ha, ya da tam böyle.
O ikiz aynen gençler bu arada İkizler Hukuk Bürosu yani, işiniz düşerse bu reklam normal bir reklam değildir.
<chuckles>
Ben kendi kardeşimin şeyini söyleyemeyecektim. <laughs> Çok güzeldi ama Mıstık, bizimkiler tam zamanında yetişiyor böyle.
Ay. Rüyanızda bile avukatlık hizmetiyle yanınızda.
Hı. Vallahi adam rüyada öyle.
<chuckles>
Ama hiç sağlayamadı kardeşim, kusura bakma.
Kamil <chuckles>
<laughs> Telefonu verdim, daha kötü gitti adamlarla.